Asıl yirmi yıl önce nikaha basmam gerekiyor dedi. Ne demek o?
Kardeşim, Gülperi'yi gördün mü hiç? Senden de ondan da hiç haber alamadım. Yani endişelendim. Nasıl? İyi mi?
Vallahi haberlerim kötü Kadir. Ben de dönünce İstanbul'a sana mektup yazacaktım. Gülperi'nin okumasına babası izin vermeymiş. İyice eve kapatmış kızı. Gerçi ben gittim. İki çarşı iznimde de gittim lokantaya da beni de kovaladı. Anladı herhalde senin arkadaşın olduğunu. Bu kardeşinin adı neydi ya?
Osman.
Ha Osman. Osman'la karşılaştım geçen gün. Bana aramasın, yazmasın, hatta Foça'ya ayak bile basmasın dedi. Dövüyormuş oğlum Gülperi'yi senin yüzünden.
Kahretsin, biliyordum bir şey olduğunu ya.
Hadi ben gideyim, babam bekler.
Eyüp dur, dur, dur abi dur. Senden son bir ricam daha var. Otur. Gülperim, menekşe kokulu. Eyüp olan biteni şimdi anlattı. Çok endişelendim. Sana hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Osman telefona ne kadar çok aradığımı anlatmıştır. Ona da söyledim. Ama belki korkup iletmemiştir diye buradan da yazmak istedim. Gülperi, sen üniversiteyi kazansan da kazanmasan da İstanbul'a gel sevgilim. Evlenelim. Ben hem bize bakıp hem de okurum. Sen de istediğin gibi edebiyat fakültesi için çalışırsın. Kararını mutlaka Eyüp, Osman ya da başka bir şekilde bana ilet. İstersen ben de gelip seni alırım Foça'dan. Unutma, her şeyimsin. Her şeysin. Kadir. Bu sefer zarf da yok.
Okumam lan. Bana da mı güvenmiyorsun?
Saçmalama oğlum.
Hadi ben kaçayım artık.
Mektubu verince bana haber vereceksin değil mi?
Ya ayıpsın Kadir ya.
Anladım, bunu da kendim öğreneceğim.
Boş ver. Boş ver, ne yaşandıysa yaşandı. İkimiz de o kadar çok şey yaşadık ki bunca zaman. Zamanı gelince hepsini konuşacağız.
Abi, yenge, özür dilerim. Savcı bey gelmiş. Yukarıda dolanıyor. Sizi burada görürse işimden olabilirim.
Eyvallah Bülent.
Ne işte bu bile yeter. Hediye gibiydi.
Ben olsam yüzüme bakmazdım, döner giderdim.
İyi de ben zincirliyim sana. Bir yere gidemem. Bak yirmi yıldır aynı yerdeyim. Dibinde. Gidemiyorum. Sen söyle bana. Burada mıyım?
Tabii ki oradasın. Ama ben sana hiç mutluluk veremedim, hep dert verdim. Zaten bir sürü engel var. Hasan var, Eyüp var. Senin eski karın var. Benim sorumluluklarımı almam lazım. Kendi ayaklarımın üstünde durmam lazım.
Gülperi, aramızdaki tek engel biziz. Sen benim elimi bırakma. Her şeyi aşarız.
Nasıl olacak?
Ne olacak? Bu da geçer. Bu dert de biter. Bak, güneş bile gecenin en karanlık yerinde doğarmış. Sen söyle. Benim güneşim misin? Cevap vermeyecek misin?
Her zaman senin yanındayım. Sadece bunu bil.